Mevlana Mahallesi 851 sokakta meydana geldi olay. İddiaya göre iki aile arasında kız alıp verme meselesi sebebiyle kavga çıktı. Kalabalık grupların karıştığı kavga esnasında sokak adeta savaş alanına döndü. Arbedede adam ve eşi silahla vurularak yaralandı. Olayı görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ardından SDL ambulanslara alınan yaralılar tedavi edilmek üzere hastaneye kaldırıldı. Kavgaya karışan çok sayıda kişi polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Kavga esnasında sokak üzerine bulunan birçok araca mermi isabet etti. Çevik kuvvet ekipleri bölgede uzun süre nöbet tutarken olayla ilgili inceleme başlatıldı.